Rüyada görülen hayvanlar ile gerçekleşen tabirler genellikle hayvanların çeşidine göre değişkenlik gösterir. Rüyada kurbağa görmek ise bu tabirler arasında genellikle olumlu şekilde yorumlanır. Daha çok manevi yönden kişinin zengin bir ruha sahip olduğu şeklinde zuhur eden rüyada kurbağalar görmek aynı zamanda kişinin sosyal ve aile eşrafıyla ilgili birlikteliği sağlayacağı bir dönemin yaklaştığını ifade eder. Bazı yorumlara göre ise rüyada kurbağa ya da kurbağa topluluğunu görmek rüya sahibinin uzun zamandır görüşmediği ya da özlediği bir arkadaşını yakın zamanda göreceğine dalalet eder. Gönlü temiz ve iyi niyetli olan kişilerin görüştüğü kişilerle manevi muhabbet içinde bir arada bulunacağı Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen bir durumu ifade eder. Rüyada kara kurbağa görmek. Rüyada kara bir kurbağa görmenin İslami yorumu da yine aile hukuku ile ilgilidir. Rüyayı gören kimsenin ailesi içerisinde yer alan yaşlı bir büyüğün bulunduğu yerde sıkıntı içerisinde olduğunu, yardıma muhtaç olduğunu ifade eder. Bu rüyanın bir diğer yorumu ise kişinin bulunduğu mevcut ortam içerisinde kurduğu ilişkiler vasıtasıyla zarar gördüğü ve daha hayırlı bir çevreye yönelerek doğru işler ile ilgilenmesini ifade eder. Rüyada kurbağa öldürmek. Rüyada kurbağa öldürdüğünü gören bir kimse için yapılan yorumlar genellikle hayırlı başlıklar altında toplanır. Bu hayırlı yorumlar ise genellikle iş hayatı ile ilgilidir. Kişinin belirlediği hedeflerde başarılı olması için gereken rekabet zaferi gerçekleşecek ve kişinin kariyeri başarılı sonuçlarla ilerleyecektir.